Yok. Kalmayın o kadar. Sabah ilk uçakla dönün. Babamın da size ihtiyacı var biraz. Babaanne. Tamam babaanne. Arayacağım ben seni. Çilli. Hayırdır? Gecenin bu saati nereden?
Çilli deme bana. Hem sana ne? Neredense nereden?
Artemis. Biraz ayıp etmiyor musun bana? Tokatla bastın. Sinirin geçmedi mi bana hala?
Geçmedi. Giderek artıyor. Görüyorum ki bıraktığım yerdesin. Hiç sorgulamamışsın.
Şimdi ben gerçekten anlamıyorum. Eğer biraz daha açık konuşursan...
Peki. Senin anlayacağın boyuttan anlatayım o zaman. Sen benim babamdan şüphelendin. O sizin yüzünüzden hapiste. Şu saatten sonra senle ben dost, arkadaş ya da senin olmak istediğin ama benim bir türlü anlayamadığım o şey artık olamaz. Anladın mı? Herhangi bir insansın benim için. Tanıştığımız gün var ya, benim şarkı söylediğim, senin rahatsız olup bana laf attığın. O güne lanet olsun.
Çilli, sen ne diyorsun?
Hayatıma girişinle benim bitişim başladı diyorum Hasan Taşkın. Hatta şöyle söyleyeyim, siz Taşkın ailesi olarak bize iyi gelmiyorsunuz. En iyisi uzak duralım.